Yusuf Ağa gavur gelin getirecekmiş.
Aa, Yusuf üçüncü karı gavur alacakmış.
Aa, gavur gelin oluyormuş, duydun?
Aa, gelin gavur olalım diyormuş. Aa, gavurmuş ha, tüh.
La babası Amerikan, anası buralıymış.
Yusuf Ağa iki taraflıymış.
Yusuf Ağa hem arka hem önlüymüş.
Yusuf Ağa önden başka, arkadan başkaymış.
Her tarafından Amerika'ymış.
Ama! Ama! Yusuf Ağa, sen hangi taraftan Amerikan? Arkadan.
Sıkacağım senin bir tarafına. Puşt oğlu!